Atıksız Tarifler Mutfağı'na hoş geldiniz. Kararmış meyveler, kurumuş ekmekler, şekli bozuk sebzeler, artık yemekler. Bunların hiçbirisini atıp ziyan etmiyoruz. Bunlarla birbirinden farklı, birbirinden lezzetli yemeklerle Atıksız Tarifler Mutfağı'nda buluşuyoruz. Atıksız Tarifler Mutfağı'ndan herkese merhaba. Bugün en sevilen yemeği yapıyorum. Cevizli ve susamlı kısır. Evet, kısır yapımına başlıyorum. Öncelikle soğanımı bir güzel aldım ve küçük küçük yine kuş gözü şeklinde soğanlarımı bir güzel doğruyorum. Evet, ardından tavama sıvı yağımı koyup soğanlarımı şöyle öncelikle tavam ısınsın, yağım da ısınsın. Arkasından soğanımı şöyle bir bıçak yardımıyla aldım ve tavamın içerisine ilave ettim. Bir güzel kavuracağım şimdi soğanlarımı. Evet, kavurmaya başladım. Bir miktar daha sıvı yağ kattım. Gördüğünüz gibi. Daha sonra salçam var burada benim. Salçamı ilave edip salçayla soğanımı güzelce kavurdum. Hem burada salçanın o çiğ kokusunu ortadan kaldırmak hem de soğanı birazcık karamelize etmek amaçtı. Ardından derin bir kabıma sotelemiş olduğum soğanları sıcak suda bekletmiş olduğum bulgurun içerisine katıyorum. Bakın sadece şişirdim. Sıcak suyla beraber şişirdim. Şimdi bir spatula yardımıyla bakın yavaş yavaş rengi değişti. Evet, benim kısırım yavaş yavaş olmaya başladı. Mesela evde kalmış olan bulgur pilavından da yapabilirsiniz kısırı. Onu da altını çizelim Atıksız Tarifler mutfağımızda. Taze soğanım var. Taze soğanımı da önce ikiye kesip arkasından otlarım var, karışık otlarım var. Maydanoz, taze nane, kekik, biberiye. Onları da alıyorum. Hepsini bir güzel şimdi kıyacağım. Bakın taze ot buketimi çok ince bir şekilde. Çünkü esas kısıra lezzet verecek olan otlar tabii ki. Burada önemli olan noktalardan bir tanesi bu. İyice kıydım. Evet, arkasından birazcık çıtırlık verebilmek için ben ceviz kullanıyorum. Cevizi de ince bir şekilde kıydım. Evet, bıçağımla temizledim. Şimdi Salçalı olan salçayla soğanla beraber karıştırmış olduğum bulgurun içerisine cevizlerimi ve taze otlarımı katıp karıştırıyorum bir spatula yardımıyla. Evet, gördüğünüz gibi artık kısırım yavaş yavaş şekillenmeye başladı, lezzetlenmeye başladı. Sonra içerisine kavrulmuş susamları, biraz farklı olması için çörek otunu, genellikle çörek otunu hep biz böyle hamur işlerinin üzerine serpiyoruz ama bu sefer ben bol miktarda kısırda kullanıyorum ve 3-4 yemek kaşığı kadar nar ekşisi, olmazsa olmazı kısırın. Ardından zeytinyağını da ilave edip şöyle bir güzel karıştıracağım ve benim cevizli ve susamlı kısırım yavaş yavaş hazır hale gelecek. Tabii ki olmazsa olmazlardan bir tanesi de limon suyu. Limon suyunu da sıktım. Limon, daha doğrusu yarım limon da sıktım. Ekşilik hem nar ekşisinden gelecek hem de limondan gelecek. Arkasından tuzum var. Tuzumu da kattıktan sonra şöyle bir el yardımıyla ne yaptım? Bir güzel karıştırdım. Servis etmeden önce kiraz domateslerimi şöyle yarım ay karpuz dilim şeklinde ya da elma dilim, karpuz dilim, ikisi de kullanılıyor. Onları da yaptım. Ve yanına garnitür olması için benim yeşil limonum var. Lime olarak da adlandırılıyor. Şöyle yarım ay şeklinde doğruyorum ve karpuz dilim şeklinde de hazır hale getirdim. Ve tabii ki yanına da marul yapraklarım var. Marul yapraklarını da şöyle servis tabağına alıyorum. Kenarına marul yapraklarından şöyle kenarlarına uç uç kısmını alıyorum. Tabağıma koydum. Arkasından elimle hiçbir şey kullanmıyorum. Elimle yapmış olduğum, bakın birazcık böyle içerisinde katmış olduğum zeytinyağı, nar ekşisi, limon suyu, o böyle çok güzel bir cıvıklık da yarattı burada, bir kıvamı da yarattı. Yanlarına da lime'ları, yani yeşil limonları ilave ediyorum. Birazcık görüntüyü arttırmak adına, rengi kontrast yapmak adına kiraz domatesleri de bu şekilde koyup artık benim cevizli ve susamlı kısırım yavaş yavaş hazır hale gelmeye başlıyor. Son olarak limonları tekrar şöyle bir güzel katayım ve benim cevizli ve susamlı kısırım hazır olmak üzere. Üzerine de yine küçük böyle mikrofilizler koyup artık servise geçebiliriz. Cevizli ve susamlı kısırım hazır. Herkese afiyet olsun.